Bu seferki FIFA yirmi iki Squid Game videomuz apayrı, çok farklı olacak. Squid Game videosunda oyuncular yerine takımlar kapışacak arkadaşlar. yirmi yarışmacımız var. Bu yirmi yarışmacının hepsi şimdi size göstereceğim zaten. Süper Lig'in takımları: Fenerbahçe, Galatasaray, Gaziantep, Giresun, Göztepe, Hatay, Karagümrük, Kasımpaşa, Kayseri, Konya, Başakşehir, Sivas, Trabzon, Yeni Malatya, Adana Demirspor, Alanyaspor, Altay, Antalyaspor, Beşiktaş ve Çaykur Rize. Takım kaliteleri birbirinden çok farklı olduğu için hani rating bakımından bir çarkımız var abi. Her şey bu çark etrafında şekillenecek. Çarklı bir Squid Game. Bu özel video için kesinlikle like'a basmayı unutmayın. Sizden en az on bin like bekliyorum dostlar. Böyle fazla like atalım ki yeni konseptler için de önümüz açılsın. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Ya arkadaşlar like atarsanız daha iyi oluyor işte kanal için, videolar için. O yüzden hep böyle köpek gibi like atın diye söylüyorum. İyi oluyor yani, haberiniz olsun. Şimdi ilk oyunumuza geçeceğiz. Bir anda ton değiştirdim çünkü böyle konuşmaktan sıkıldım. Toplamda beş oyun olacak arkadaşlar. Her oyunda belli takımlar elenecek. Buradaki çarktan çıkan şeye göre mesela atıyorum şöyle olacak. Her oyun bir sezon aslında. Yani her oyunda iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunu baştan oynayacağız. Toplamda beş sezon olacak. Atıyorum işte oyun bir başlamadan önce burada çarkı çevireceğiz. Diyeceğiz ki oyun birde en az gol yiyen takımlar elenecek diyeceğiz mesela. Bu sefer en iyi takımlar elenecek, anladın mı? Ya da mesela çarkta en çok kırmızı kart alanlar çıkınca en çok kırmızı kart alan takımı eleyeceğiz abi. Mevzu bu. beş oyun sürecek. yirmi takım arasında tek bir takım kazanacak. O zaman ilk oyuna geçelim.
무궁화 꽃이 피었습니다.
İlk sezon hangi istatistiği yapan takımlar elenecek? Hadi bakalım. Buradan şimdi çarktan ne çıkıyor? Ve arkadaşlar en çok kırmızı kart alan dört takım ilk sezon elenecek. Kendimizi Altay'ın yerine koyduk. Çünkü Altay oyundaki en düşük reytingli takımlardan biriydi. Bir de sempatik bir takım olduğu için öyle yaptım işte. Zaten hani nerede olduğumuz önemli değil. Hiçbir transfer falan yapılmıyor. Transfer yasağı var bütün takımlarda. Ya bakalım en çok kırmızı kartı kim alacak? Ben çok merak ediyorum. Hangi takım alacak? Kimler elenecek? Bu ilk oyunda dört takıma veda edeceğiz. Şimdi sezon sonuna gidelim. Abi kimin eğleneceğini öğrenmeye hazır mısınız? İlk oyunumuzda çok kritik. En çok kırmızı kart yiyen takımlar elenecek. Bu arada notlarımı da artık çıkarmanın zamanı geldi. Altay yönetimi beni kovdu. Onu da söyleyeyim. Yarı yolda beni kovdular. Ben de Giresun'a gittim. Mecbur. Giresun'da olur yani. Sıkıntı değil. Bize fark etmez. Bir kere lig tablosuna bakalım. Lig tablosunda Giresun düşüyor zaten. Altay ne yapmış? Altay da baya kötü. Şampiyon kim olmuş? Şampiyon Beşiktaş olmuş. Eyvallah. Eyvallah. Takım istatistiklerinden girdik. Bizim için önemli olan kırmızı kart sayısı. Mesela Adana Demirspor'da kimse kırmızı kart almamış abi. Helal olsun. Altay'da toplam üç kırmızı kart var. Bu ne oğlum? Abi Atakaş Hatayspor'da dört var. Aytemiz Alanya'da iki. Beşiktaş'ta bir kırmızı kart. Demir Grup Sivas'ta bir. sıfır, bir Antalya. O kimse kırmızı kart almıyor. Gaziantep'te bir. Hiç gerçeği yansıtmıyor bunlar yalnız. Kasımpaşa'da bir. Trabzon'da iki, üç, dört, beş kırmızı kart. Fatih Karagümrük'te bir. Kayseri'de üç. Rize'de bir. Oho. Malatya'da üç. bir, sıfır falan. Baksana abi, Altay'da üç. Hepsine baktık galiba. Fenerbahçe'de falan da yok değil mi? Yuh abi, nasıl oluyor ya? Elenen takımları açıklıyorum. Hatayspor beş kırmızı kartla elendi. Trabzonspor beş kırmızı kartla elendi. Altay üç kırmızı kartla elendi. Yeni Malatyaspor üç kırmızı kartla elendi. Kayserispor üç kırmızı kartla elendi. Şimdi duyduğunuz üzere beş takım eledik. Normalde dört eleyecektik ancak Trabzon ve Hatay dışındaki diğer üç takım Altay, Malatya ve Kayseri abi hepsi üç tane kırmızı kart yemiş. Aynı sayıda istatistik yaptıkları için birine haksızlık olsun istemedim. O yüzden üçünü birden eledim. on beş yarışmacımız kaldı. on beş takım kaldı. Kalan takımlarla beraber ikinci oyunumuza geçiyoruz.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Abi sezon sonuna geldik. Şimdi hangi takımın neye göre eleneceğini belirleyeceğiz ve en çok beraberlik alan beş takım şimdi elenecek. Hazır mısınız dostlar? İlginç olacak bence bu. Şöyle bir lig tablosuna girelim. Farklı bir sezonun sonundayız. Beşiktaş şampiyon yine. Bu sefer Göztepe dördüncü olmuş. Beraberlik sayılarına bakalım. Yani burada uf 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 on yedi görüyorum. on yedi Gaziantep. Gaziantep'i bir yazalım. Gaziantep çok büyük tehlikede. Abi onun dışında Adana on dört. Ha bu arada hani sezon simüle ediyoruz. Mesela Hatay, Trabzon, Altay, Malatya, Kayseri bunlar elenmişti. Ama yine de burada duruyorlar çünkü böyle yani, ne yapalım, onlar yokmuş gibi yapacağız. Maalesef oyun dışı kaldılar çünkü. Mesela Altay on üç maçta berabere kalmış ama o zaten elendiği için eleyemeyiz onu. Elenen takımları açıklıyorum. Konyaspor elendi. Adana Demirspor elendi. Antalyaspor elendi. Gaziantep elendi. Ve son olarak bu turda Kasımpaşa elendi. Dostlar, ikinci turumuzun, ikinci oyunumuzun sonunda toplamda elimizde on takım kaldı. İnanabiliyor musunuz? on takım ya.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Abi bu sefer turnuva açtım. Direkt geldim burada turnuva aç kısmından on takımlık bir turnuva açtım. Şimdi şeyi belirleyeceğiz. Hani kim neye göre elenecek üçüncü oyunda onu belirleyeceğiz abi. Oo, bak çok somut bir şey, net bir şey. En çok mağlubiyet alan elenir. Şöyle turnuvayı da size göstermek istiyorum. Abi kalan on takım hepsini böyle bir turnuvada birleştirdik. Bakalım ne olacak? Bakalım en çok mağlubiyeti hangi takımlar alacak? Ha bu arada bir dakika, ben şu an simüle etmeye başladım maçları. Şunu söyleyeyim. Abicim iki takım elenecek bu tur. Onu söyleyeyim çünkü dengelememiz gerekiyor sayıyı beş oyun olması için. Bu turda iki takım elenecek.
Abi hazır mısınız? Şu anda bütün maçlar oylandı. Benim yönettiğim Sivasspor şampiyon oldu bu arada. Oha. Neyse biz şimdi en çok mağlubiyet alan takımları eleyeceğiz. Ulan aslında çok açıkmış lan her şey. Çaykur Rize ve Giresun elendi. Eğer ki üç takım eliyor olsaydık Alanya yerine Göztepe elenecekti abi. İnanabiliyor musun? Yani Göztepe Alanya'dan önde olmasına rağmen daha fazla mağlubiyet almış ve onu eleyecektik. Vay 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 vay. Rize ve Giresun'a geçmiş olsun diyoruz buradan. Onlar da elendi. Artık oyunumuzda sadece sekiz takım kaldı.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Sadece sekiz takım kaldı. Alanya, Beşiktaş, Karagümrük, Fenerbahçe, Galatasaray, Göztepe, Başakşehir ve Sivasspor. Kim kazanacak oğlum bu oyunu? Valla şu an dördüncü aşamadayız. Burada elenecek isimleri belirlemek için yine çark çevireceğiz. dört takım elenecek bu oyunda. Abi dördüncü oyun çok kritik. Vallahi çok kritik. Son dört takım kalacak finale. En çok mağlubiyet bir daha çıktı. Abi bunu yenileyelim. Böyle olmaz. Çünkü az önceki oyunda en çok mağlubiyet çıkmıştı. Bir daha çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek? En az gol. Daha eğlenceli, evet. En az gol. O zaman simülasyon başlasın. Şimdi kimin elendiğini öğreneceğiz. En az gol atanlar. Her şey karşınızda. Bir dakika dur. Abi geçen turnuvada şeyde şampiyon olan Sivas eleniyor. on gol. Ardından Başakşehir eleniyor. on iki gol atmış Başakşehir. Oy şimdi yüksek gol atan takımlardan elenecek. Abi Göztepe. Göz göz gitti, on yedi gol. Alanya Spor'la Karagümrük'ten biri elenmesi lazım. Son elenecek takım bunlardan biri olacak. Abi ikisi de on dokuz gol atmış. Averaja gideceğiz. Averajda Alanya eksi altı, Karagümrük eksi sekiz. Yani Karagümrük eleniyor. Son dört takım Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Alanyaspor.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Buna final oyunu demiştik ama öyle olmayacak. Çünkü finali daha güzel bir şekilde bitirmemiz lazım. Bu kalan dört takımdan iki tanesi finale çıkacak arkadaşlar. Artık finalde o son iki takımı kapıştıracağız. Maçlarını izleyeceğiz Volta'da. Bu gruptaki iki takım neye göre elenecek? Onu bulmamız lazım. Çarkımızı çevirdik ve en çok galibiyet alan iki takım elenecek. Abi başlasın maçlar o zaman. Abi hazırsanız açıklayacağız. Kuralımız neydi? Burada yazdığı gibi en çok galibiyet alan takımlar elenecekti. Arkadaşlar ya inanılmaz ya. Dedik ya finalde iki takım kalır maç yaparız falan diye. İki takım falan kalmadı. Galatasaray üç galibiyet, Beşiktaş üç galibiyet, Fenerbahçe üç galibiyet ve Alanyaspor bir galibiyet alıyor. Bu durumda çarkın belirlediği kurala göre hiç maça kalmıyor iş. Direkt olarak gruplardan şampiyon Alanyaspor olmuş oluyor. Tebrik ediyoruz.
Vay be. Ulan şurada hani Galatasaray, Beşiktaş veya Fener'den biri iki galibiyet alsaydı Alanya ile kapışacaklardı finalde. Ama Alanya bu gruptan direkt çıktı lan. Direkt şampiyon oldu. Sürpriz bir video oldu. Yine sürpriz bir kazanan. Çok ilginç bir şey oldu ya. Önceki o oyuncularla yaptığımız Süper Lig Squid Game'de Samatta'nın finale kalması gibi bir şey oldu oğlum bu. Bu ne değişik bir iş ya. Oo bak ben şu an gece gece gecenin dördünde buna çok şaşırdım şu an. Yükseldim yani. Uyuyamayacağım ben. Bu ne oğlum? Ya bu da var ya, böyle yavan bir video oldu gibi hissediyorum ya. Ne bir maç var içinde ne bir şey var. Umarım eğlenmişsinizdir. Alanya Spor. Ya tebrik edelim ya, ne diyelim. Helal olsun Alanya. Videoyu biraz kötüleştirdin. Hani sen böyle bir şey yapmasaydın şey olacaktı, son maça falan kalacaktık. Olsun abi. Kusura bakmayın diyorum. Ee, eğer hani diyecek bir şey bulamadım. Artık bence güzel bir video oldu. O kadar da kötü değildi. Yorumlarınızı bekliyorum. Yarın agresif kariyerimizin onuncu bölümü yayınlanacak YouTube'da. Hayırlısı, bu akşam da yayın var. Onu da söyleyelim. Artık saat kaçta bilmiyorum ama bugün günlerden yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir. Bu gece saat dokuz gibi, bu akşam saat dokuz gibi Yemek Sepeti'yle bir canlı yayın yapacağız. Oraya da bekleriz efendim. Alanya'yı tebrik ediyoruz. Hoşçakalın.